Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. Yirmi iki Aralık Pazartesi bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin. Günün korner tercihleri, aklıma yatan ikili bir kupon olursa da korner kupon olarak öneriyorum. Oraya gelin zaten arkadaşlar. Çünkü cuma günleri tam kadro oradayız. Bekleriz arkadaşlar. Eee gelmenizi tavsiye ediyorum. Pazartesi günleri duyurumu yapayım. Öncelikle tabii ki pazartesi günleri benim en sevdiğim günlerden bir tanesi. Genelde maçta karşılıklı gol var çıkıyor. Ben de karşılıklı gol var oynamayı daha çok sevdiğimden pazartesi günleri bana daha çok mantıklı gibi geliyor. Oynamayı seviyorum daha doğrusu. Ee, önceliğiniz karşılıklı gol var olmalı. Tabii ki taraf da söyleyeceğim. Karşılıklı gol var da söyleyeceğim. Bakacağız. Zaten fazla maç yok. beş tane maç çıkarttım. Ee, bakalım neler olacak. Bu arada cumartesi, pazar, özür dilerim, pazar videosu, bu videoyu pazar günü sabah çekiyorum. Ee, pazar videosu yayında, izlemeyen arkadaşlar izlemelerini tavsiye ederim. Hemen gruplardan da bahsedeyim. Şuraya bırakıyorum. iki adet grubumuz var. Birisi kasa katlama teklisi. Aylık fiyatımız iki yüz elli liradır. Telegram'dandır arkadaşlar. Günün en güvendiğim tek tercihi kasa katlama teklisi olarak, yani kale maçı olarak paylaşıyorum. Gelmek isteyenler bana ya da o bana özelden yazarak detaylı bilgi alabilirler. Bir diğer grubumuz da WhatsApp grubu. İletişim numarası altta yazıyor. Burası da tamamıyla ücretsizdir. Nasıl ücretsiz? Hemen onu da söyleyeyim. İddaa nokta com üzerinden oynuyorsanız hemen bayi kodunuzu üç yüz dört sıfır yetmiş yedi şuraya bırakıyorum. Antalya Kepez bayisi Erhan Bey olarak seçerseniz, farklı sitelerden oynuyorsunuz, yani Tuttur, Nesine, Milyoner gibi sitelerden oynuyorsanız arkadaşlar, zaten buralardan oynuyorsanız <coughs> iddaa nokta com yüzde yirmi beş, yüzde otuza yakın daha fazla bir oran veriyor. Bir de birbiriyle çarpanını düşünürseniz çok daha farklı bir oran çıkıyor ortaya. Tabii gene son karar sizlerin. Neyse, iddaa nokta com'u indiriyorsunuz. Hemen bayi kodunuzu da Antalya Kepez bayisi üç yüz dört sıfır yetmiş yedi Erhan Bey olarak seçiyorsunuz. Bana da bir ekran görüntüsü atıyorsunuz. Tabii bakiyeli olmak şartıyla. <laughs> Bakiyesiz ekranları kabul etmiyoruz.
Bakiyeli olmak şartıyla ben de sizi WhatsApp grubuna dahil ediyorum. Tek şartımız aktif oynamak. Bay Eren Bey düzenli olarak her gün yani kötü <coughs> iki günde bir kontrol ediyor. Oynuyormuş gibi yapanlar böyle hesabına elli lira yüz lira para atıp işte oradan biraz bizden de gruplardan da canlı ve kuponları alarak farklı yerlerden oynayanlar, hani anladınız siz onu demek istediğimi. Oynuyormuş gibi yapanları zaten bir iki gün içerisinde belli ediyor hesap hareketlerinden. Bizim erişimimiz yok da Eren Bey bayi olduğu için erişimi var. Görüyor zaten kaç kupon yapmış, nasıl oynamış, neler yapmış diye. Bakıyor ki e, oynuyormuş gibi yapıyor. Şu çürük elma dediklerimiz, onları gruptan <coughs> çıkartıyor. Kalanlarla yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu arada yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz ve onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum arkadaşlar. Cumartesi günü çok da böyle aman aman güzel bir gün olmadı maalesef arkadaşlar. Biz de kuponlar, iki kupon paylaşmıştım ben kendi adıma. Tabi adminlerimizden Büyük abi ve Oben'in de paylaşımları oldu. Büyük abi de oyuncu bahsi paylaşmıştı. İlk bahsi geldi Fenerbahçe'den Asensio iki tane şut çeker. iki kırk orandan geldi. İkinci bahsi maalesef e, Beşiktaş'tan ah, adını unuttum. Erken ilk yarıdan oyundan ayrılmak zorunda kaldı. Sakatlandı. Olmadı. E, neyse. Neler yaptık? Cumartesi günü Fenerbahçe işte deplasman iki tane golü iki buçuk üzerinde kazanırı vesairesi tamamı geldi. üç sıfır bitti. Stuttgart Hoffenheim hepimizi hüsrana uğrattı. sıfır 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 bitti. Başarısız bir tercih oldu. Manchester City West Ham ev sahibi her iki yarıda gol atar. Her iki yarıyı kazanır. iki buçuk üzerinde kazanır. üç atar. bir altmış iki tamamı geldi. üç sıfır. bin sekiz yüz altmış Münih Ver maçı maalesef bin sekiz yüz altmış Münih kırmızı kart yedi. Maçı Ver iki sıfır kazandı. Kırmızı kart dolayısıyla K G'miz gelmedi. Beşiktaş Rize olmadı arkadaşlar. İki takım da çok istekli başladılar ama maalesef Beşiktaş maçı bir sıfır kazandı. Başarısız bir tercih oldu. Leipzig Bayer Leverkusen üç bir bitti. Karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Buradaki de tüm tercihler başarılı oldu. Almeria Emmen maçı karşılıklı gollar ve iki buçuk üst dedim. dört iki bitti. Nijmegen Ajax karşılıklı gollar ve iki buçuk üst dedim. iki iki bitti. Basel Servette'de karşılıklı gollar takımımız iki buçuk üst. Basel'in iki tane atarı demiştim. Sadece K G'miz geldi. Maç bir bir bitmiş arkadaşlar. Real Madrid Sevilla olmadı maalesef arkadaşlar. iki sıfır bitti maç.
Başarısız bir tercih olmuş oldu. Neyse arkadaşlar geçiyoruz. beş buçuk dakika olmuş. Hakkınızı helal edin. Beğenilerle başlayalım. Bir like, bir hype, bir yorum. Bu üçünü bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerle başlıyoruz ve skor sorumuzla başlayıp bu maçta da devam edeceğiz. Saat on yedide e, Başakşehir Gaziantep maçını e, Gaziantep'i ağırlıyor. Bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişiyi WhatsApp grubunda bir ay misafir edeceğiz. Yorumlara bekliyorum. Tabi skor bilirseniz bir ay, iddaa nokta com üzerinden gelirseniz süresiz. Tek şartımız aktif oynamak. Son karar sizlerin. Evet arkadaşlar, uzun zamandır üç puanın yüzünü göremeyen Antep e, kupada da ideal bir kadroyla çıkmasına rağmen maalesef Rize'ye de beş iki mağlup olduktan sonra Burak Yılmaz'la yollarını ayırdıklarını açıkladılar. Fakat hemen sonra tekrardan <laughs> Burak Yılmaz'la tekrar geri anlaşmaya oturdular. E, ben burada hani yani yeni hoca değil demeyeyim de herhangi bir etki tepki yaratacağını zannetmiyorum. Antep kötü gidiyor arkadaşlar. Evet, üst sıralarda ama beklenilen performansı son altı yedi haftadır ben göremiyorum Antep'te. Başakşehir'de geçen hafta hatırlayın Fenerbahçe ile e, berabere kalmışlardı. E, Samsunspor'u da iki sıfırlık deplasmanda olmasına rağmen iki sıfırlık bir galibiyetle geçmeyi başardılar. Başakşehir bir ivme yakaladı. Ben burada kendi evinde Başakşehir'in Antep'i yenebileceğini düşünüyorum. Başka da tercih düşünmüyorum arkadaşlar. Ben düz kazanır alacağım. Bugün taraf oynamak içimden geldi. Bugün bu maç için taraf alacağım. Oranla güzel bir altmış iki. Bir tane daha maçımı onu da söyleyeceğim. Onu da gene enteresan bir şekilde yüksek olmuşlar. Deneyeceğiz bakalım. Oran da bir altmış iki. Hiç böyle cambazlığa gerek yok. Ben böyle gene tabii ki illaki oranı beğenmeyenler çıkacaktır. Fakat Başakşehir maçları klasik böyle çok bol gollü geçmez. İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirler. Tabi her zaman söylüyorum, kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Taraf oynayanlar düz kazanır olarak almaları en mantıklısı. Son karar sizlerin tabii ki. Evet, devam ediyoruz. Tekrardan bir beğenileri hatırlatarak saat yirmi ikide, yirmide özür dilerim, Gençler Birliği Trabzon'u ağırlıyor arkadaşlar. Evet, Trabzon'da çok eksik var. Moraller bozuk. Daha doğrusu e, Fatih Hoca zorlanıyor diye düşünüyorum takım kurmakta. Oldukça e, eksik çok var. E, Gençler Birliği'nde acil puana ihtiyacı var ama bence Trabzonspor kadro kalitesi olarak hele hele bu yerde e, üçüncüydü doğru hatırlıyorsam bu sıralamada da aşağı düşmeyi biraz göze alamaz diye düşünüyorum. Ben burada Trabzon'un kazanmasını bekliyorum. En kötü yenilmeyecektir arkadaşlar. Ama Trabzon'un kazanırına bir doksan sekiz diye bir oran verilmiş. Her zaman bu oranı bulamayız.
Ben denemekten yanayım. Ha gelir gelmez bilemem. Ha belki sıfır sıfır berabere kalırlar, bir sıfır yener, şu olur bu olur bilemem. Ama ben bugün Trabzon'un bir doksan sekiz bu orandan ben Trabzon'u bulduğumu oynamak lazım arkadaşlar. Oynamamız lazım. Neden olmasın? Bakın gelin Türkiye kuponu yapalım. Taraf kuponu yapalım isterseniz. Ee, Başakşehir kazanır bir altmış iki. Trabzon kazanır bir doksan sekiz. Alın size üçün üzerinde bir oran yapar. Denemekte fayda var. Ha zor mu? Evet tabii ki zor. Hem taraf olması hem de dediğim gibi Trabzon'un çok eksikleri var. Ee, Gençler Birliği'nde acil puan ve puanlara ihtiyacı var. Bence zor olacaktır ama ben Trabzon'dan yanayım. Bu oranda bulduk mu da denemekte fayda var derim. Deneyelim derim. Ha, isteyenler, ben tabii gollü mücadele bekliyorum. Ben burada Gençler Birliği'nin Trabzon'a gol atabileceğini, Trabzon'da karşılık verebileceğini falan filan bekliyorum. Ama gollere yönelmeyeceğim ya. Onları ben canlıya bırakıyorum arkadaşlar. Siz de ben, benim gibi düşünüyorsanız sizler de bunu canlıya bırakmanız, maçı izlerken almanız çok daha mantıklı olur. Tabii gene son karar sizlerin ama ben bugün taraf oynamaya karar verdim. Sizlere de taraf söylüyorum. Gollerini canlıya bırakacağım. Maçı, <coughs> maçı izleyeceğiz. Maçı izlerken bakacağız gidişatına göre gollere yöneliriz. Gruplarımıza da bu şekilde devam edeceğiz. Evet, Hollanda'ya gidiyoruz. Saat yirmi ikide Jong Ajax Waalwijk'i ağırlıyor. Burada maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. iki buçuk üst diyeceğim. <clears throat> Önce <coughs> önceliğim özür dilerim. <clears throat> Önceliğim iki buçuk üst diyeceğim. Kim atarsa atsın. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü ben burada deplasmandan yanayım. Waalwijk'ten yanayım. Waalwijk'in de burada iki tane gol atabileceğini düşünüyorum. Oran da hiç de fena değil. bir kırk beş. Hiç böyle etle sütle karışmaya gerek yok. iki buçuk, e, e, özür dilerim. Deplasman iki tane gollü ben kuponun birinde mutlaka mutlaka deneyeceğim. Tabi isteyenler dediğim gibi yani iki tane bence Waalwijk atar. Belki üçüncüyü bile bulabileceğinden dolayı ben önceliğim iki buçuk üst. Sonra karşılıklı gollarla iki buçuk üstte. Hani hep söylüyorum ya. Taraflardan bir tanesi tek başına maçı üç sıfır yapacak düşünüyorsanız önceliğiniz üst olması lazım. Ama maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorsanız önceliğiniz karşılıklı gol var olması lazım. Tabii ki bu maçın ideali karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınması. Ama ben Waalwijk'ten iki tane gol bekliyorum ya. Hasbelkader üçüncüyü de bulma ihtimali var bana göre. Onun için iki buçuk üst daha çok önceliğim. <coughs> Taraf oynayanlarda tabii ki Waalwijk tarafındayım. Deplasmanın da bu maçı kazanmasını bekliyorum. Ben ama ben taraf oynamıyorum. Üstüne basa basa da söylüyorum. Ben taraf oynamıyorum. Oynamanızı da tavsiye etmiyorum. Bu maçta goller çok daha net, temiz duruyor arkadaşlar. Gollere yönelelim. Tabii yine taraf oynayanlar illaki vardır. Son karar sizlerin. Deplasmanın kazanmasını bekliyorum. bir elli beş gibi de bir oran verilmiş. Bence denemeye değer. İsteyenler bunu bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Son karar sizlerin tabii. Geçiyoruz gene bir diğer <coughs> Hollanda maçına. Beğeni de hatırlatalım. Saat yirmi ikide Jong Utrecht Roda'yı ağırlıyor. Burada da gene maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim mücadele öne çıkarttığım bahis karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Sonra iki buçuk üst. Hani dedim ya, hani bir taraftan bir tarafa bana göre üç sıfırı var mı? Bana göre maçın üç sıfırı yok. Hani eğer bu maç üst olacaksa hani önce bir bir olacak, sonra ikinci golü, ikinci golü bulan taraf çıkacak. Yani bu maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Onun için benim önceliğim karşılıklı gol var olacaktır. Sonra iki buçuk üst arkadaşlar. Düşük misli oynayan arkadaşlara da karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak da önerebilirim. E, düşük misli oynayanlar e, şöyle de yapabiliriz isterseniz. E, Ajax maçı Hollanda kuponu da bu olabilir. Ajax maçı karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. E, Utrecht Roda maçı <coughs> karşılıklı gollar ve iki buçuk üst. bir altmış bir, bir altmış altı. O da alın size güzel bir oran, ya da isterseniz Valfrik'in iki tane golünü deneyebilirsiniz. iki buçuk üste gitmeyebilirsiniz. Evet, son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım. Zor maç olacak arkadaşlar, çünkü iki beğendiğim takım, iki hücum gücü güçlü ve iki defansı güçlü takım arkadaşlar. Ben burada kendimi bir denemek istedim. Bakacağım çok ufak arkadaşlar. Tekli olarak çok ufak bir şeyler atacağım. Bekleyeceğim bakalım nasıl olacak diye. Saat yirmi üçte Fulham Nottingham Forest. Evet, nasıl? Zor maç değil mi? Evet. Fulham Nottingham Forest'ı ağırlıyor. Tek tercih vereceğim arkadaşlar. Ben burada karşılıklı gol var diyeceğim. Oranda bir yetmiş. Dediğim gibi çok ufak bir site atacağım. Bakalım kendimi deneyeceğim. Oluyor mu olmuyor mu diye. Zor maç. sıfır sıfırda biterse şaşırmam. üç üçte biterse şaşırmam. Ben ama böyle bir maçın böyle bir bir biri var diye düşünüyorum. Öteye de gideceğimi zannetmiyorum. Sadece K G alacağım. iki üç gol de bu maç için ideal olacaktır. Düşük misli oynayan, yüksek oran kovalayan arkadaşlar da bu maça iki üç gol de deneyebilirler ama dediğim gibi ben sadece K G alacağım. Tek alacağım. bir yetmiş orandan çok ufak bir şekilde atacağım. Sadece bakacağım bakalım analizim doğru mu yanlış mı? Çok zor maç arkadaşlar. Kesinlikle kuponlara girmez. Alınacaksa tekli ya da sistemde bilginizde sonra. Gelmezse de abi öldük bittik, K G dedik sıfır sıfır bitti, beş sıfır bitti yazmayın arkadaşlar.
Evet. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Ee, bayi kodunuzu değiştirmeyi unutmayın. üç yüz dört sıfır yetmiş yedi. Bana da bir ekran görüntüsü atın. Sizi hemen WhatsApp grubuna dahil edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.